Amazon kadınlarıyla Amazon Lojistik Merkezi'nde beraberiz.
Amazon'un A'dan Z'ye opere ettiği Türkiye'deki ilk ve şimdilik tek lojistik merkezi.
Böylesi kompleks bir yapının yönetici pozisyonunda bir kadını görüyoruz.
Acaba mı sorusuna hiçbir zaman beni engellemesine izin vermedim. Gururla söylemeliyim ki terfi alan kadın çalışan yüzdemiz %50.
Ayşegül 23 yaşında ve mezun olur olmaz aslında onu yönetici olarak almışsınız.
Yeni mezun oldum, daha önce bir tecrübem yok.
Girişimcilerimizin ürünlerini lojistik merkezinde depoluyoruz. Onlar için müşteri siparişlerini hazırlıyoruz.
Amazon'da ne varsa ben hepsini sonuna kadar kullanan bir girişimciyim. Yurt dışına Amazon üzerinden ihracatı başladık. En önde gözüken ben ama arkamda onlarca kadın.
Merhabalar, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü haftasında Amazon kadınlarıyla Amazon Lojistik Merkezi'nde beraberiz, yani Tuzla'dayız. Önce size üç değerli konuğumu tanıtayım. Amazon Türkiye Lojistik Merkezi Operasyon Yöneticisi Tuğba Ayhan, Amazon Türkiye Alan Yöneticisi Ayşegül Alkış ve de İlyas Natural markasının kurucusu sevgili Sermin İşbilen. Amazon'un en büyük merkezlerinden biri mi? Burası ne kadar büyüklüğüyle mi konuşuyoruz burayı?
Aslında şöyle söyleyebilirim. Şu an bulunduğumuz lojistik merkezi Amazon'un A'dan Z'ye opere ettiği Türkiye'deki ilk ve şimdilik tek lojistik merkezi. Yani haliyle tek olmasından gelen bir tek ve en büyük olma unvanına halen sahip diyebilirim.
Buraya 100 milyon dolar yatırım yaptı değil mi Tuğba Hanım?
Evet, Amazon Türkiye'ye 100 milyon dolara aşkın bir yatırım yaptı.
Amazon. Ne zamandı bu yatırım?
Aslında Amazon faaliyetlerine 2018 yılından itibaren başladı. Şu an bulunduğumuz lojistik merkezi de 2022'nin sonunda hizmete açıldı.
Beraber dolaşınca ben de Amazon sisteminin nasıl olduğunu daha iyi anlamaya başladım. Raflarda A'dan Z'ye birçok ürün aynı rafta, aynı yerde bulunuyor. Yani kitapla deterjan ya da ne bileyim makyaj malzemesini aynı yerde bulabiliyoruz. Ama bu insana karışık gibi görünen inanılmaz bir düzenden mi bahsediyoruz?
Evet, aslında biz buna rastgele istifleme diyoruz. Bahsettiğiniz gibi herhangi bir ürün şu an görmüş olduğunuz kulelerimizde herhangi bir yerde istiflenmiş olabiliyor. Bu aslında müşteri siparişi olma noktasına geldiğinde arkada çalışan akıllı sistemin en kısa, en optimize yöntemi yolu bulup aslında toplayıcılarımızı buna göre yönlendirmesinden geçiyor.
Burada olmamızın sebebi de aslında kadınlar. Artık daha çok dile getiriyoruz ki mesleğin kadını erkeği olmaz. İşte buna en güzel örneklerden biri bir kere sizsiniz. Çünkü böylesi kompleks bir yapının yönetici pozisyonunda bir kadını görüyoruz Amazon'da.
Teşekkür ederim.
Amazon'da başka kadınları da görüyoruz. Onları da anlatmanızı isteyeceğim. Bu pozisyona sizi getiren sizce sizin hangi özelliğiniz?
İş hayatında sorumluluk almaktan asla kaçınmayan, her zaman yaptığı her işe tutkuyla bağlı, bu işin büyüklüğü ya da küçüklüğünden bağımsız olarak, standartları yüksek ama bu standartların kendisini yavaşlatmasına izin vermeyen, aynı zamanda etrafındakilerle birlikte koşullar ne olursa olsun, gerek yolda değişsin, gerekse hep sabit olsun, her zaman sonuç odaklı, çözüm odaklı davranan bir kadın Tuğba Ayhan.
Daha önce enerji sektöründe bir yönetici pozisyonundan aslında bambaşka bir sektöre.
Evet, doğrudur.
Yani yapabilir miyim falan, olabilir mi diye hiç böyle bir şey geçti mi aklınızdan?
Dürüst olmak gerekirse her insan gibi ara ara acaba doğru bir yolda mı ilerliyorum gibi sorular gelmiyor değil. Ama şöyle söylemek gerekirse mühendislik background'una sahibim. Geçmişim mühendislik üzerine. Bunun üzerine kariyerimi inşa ettim. Ama son 5-6 yılında buraya gelmeden önce hep operasyonel konularda yöneticilik üzerine farklı dallarda görev aldım. Haliyle Amazon'la yollarımız kesiştiğinde acaba mı sorusuna aslında şöyle söyleyebilirim. Hiçbir zaman beni engellemesine izin vermedim. Çünkü kendine ve potansiyeline inanan her kadının açıkçası başaramayacağı hiçbir şey olmadığını düşünüyorum.
Kadınların iş hayatında bazı güçlü tarafları var ve o çok başarı getiriyor verimlilikte. Mesela Amazon'da bunun neler olduğunu görüyorsunuz.
Kadınlar genel olarak hayatın her alanında olduğu gibi konu iş hayatı, işteki görev ve sorumluluklara geldiğinde her zaman mükemmelliyetçi bir yaklaşıma sahipler. Aynı anda birçok şeyi kafamızda tutuyoruz, bunları organize etmeye çalışıyoruz. Aslında bunlar kadınlarımızın kilit özellikleri.
Detaycıyız çok, değil mi?
Detaycıyız, detaylara verdiğimiz önem dediğimiz gibi.
Çok. Evet.
Yani bu özelliklerle kadınlarımızın Amazon operasyonunda da fark yarattığını söyleyebilirim.
Kaç kişi çalışıyor bu merkezde ve kaçı kadınlardan oluşuyor?
Şöyle söyleyeyim, şu an bulunduğumuz lojistik merkezinde tam sayı yoğunluk dönemine farklılık göstermekle birlikte ortalama 800'ü aşkın kişi çalışıyor burada. Şu anki mevcut durumda başlangıç pozisyonlarımız dediğimiz depolamada, müşteri siparişlerinin oluşturulmasında, bunların müşteriye gönderilmesi gibi sorumlulukları olan giriş rollerindeki kişilerimize biz associate diyoruz. Bunları öyle adlandırıyoruz. Bu arkadaşlarımız alan müdürlerine, takım liderleriyle birlikte, alan müdürleri operasyon müdürlerine, operasyon müdürleri kıdemli operasyon müdürlerine ve onlar da benim bağlı bulunduğum pozisyona bağlı olarak çalışıyorlar. Bunlara ek olarak mühendislerimiz, bilişim teknoloji uzmanlarımız, satın almadan insan kaynakları uzmanlarına, Güvenlik uzmanlarımızdan kalite kontrol uzmanlarına kadar 60'tan farklı rolümüz mevcut. Yani şöyle söyleyebilirim, ister kariyerinizin başında olun, ister kıdemli olun, Amazon'da sorumluluk almaya hazır herkes için potansiyel bir rol var. Böyle baktığımızda da bu 800 ortalama kişi de şu an mevcut durumda biraz önce bahsettiğim giriş seviyesindeki rollerde oranımız, kadın çalışan oranımız %33.
%33.
Görece daha stabil olan yönetici pozisyonlarında da bu rakam %41.
Ne güzel ki bu yönetici pozisyonu bayağı iyi bir yerde. Normalde giriş pozisyonlarında daha çok kadını görürüz de yukarıya çıktığı zaman kadınlar biliyorsunuz işte hani azalır ya.
Size o zaman daha güzel bir rakam vereyim.
Verin.
Kurumsal tarafta da kadın çalışan oranımız %51. Bu noktada yönetici pozisyonlarında çalışan kadın oranımız da yine %51.
Bence çok güzel. Bunlar heyecan verici rakamlar. Eşitliğin bile önüne geçmiş ama Türkiye'de gidecek çok yolumuz olduğu için bunun çok güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Aslında biliyoruz bu konuda kat edecek çok yolumuz var. Bunun için her gün çalışıyoruz, emek sarf ediyoruz. Ama bu rakamlarımızla da gurur duyuyoruz. Çünkü büyük ihtimalle biliyorsunuz ki Türkiye'de ulaşım ve depolama sektöründe İşkur verilerine göre bu oran yalnızca %17,6.
Tabii tabii, yani toplumsal cinsiyet eşitliğini daha çok konuşmalıyız diyoruz. Çünkü gerçekten hala istediğimiz yerde değiliz. Dünyada hiçbir ülke istenen yerde değil, kotalarla. Yani kadınlara ayrımcılık yaparak, onları o pozisyonlara teşvik ederek bu rakamların yukarı çıkması herhalde hepimizin en büyük amacı yani. Ben açıkçası bu konuda işte program yapmaktan da soru sormaktan da vazgeçmiyorum. Herhalde sizler de kadın yönetici olarak, ne bileyim kadın çalışanlar olarak daha çok kadının iş hayatına girmesi için değil mi?
Evet, her daim her alanda destekçi olmaya çalışıyoruz.
Çok Amazon sayesinde Türkiye'nin dört bir yanında üretim yapan ama bu üretimini son tüketiciye ulaştırmayan, lokal kalan üreticileri de görüyoruz. İşte şimdi mesela yanımızda Sermin Hanım var. Ne güzel markasını Amazon üzerinden birazdan dinleyeceğiz. KOBİ'lerle ilişkiler nasıl?
Amazon'un küresel anlamda 16 tane liderlik prensibi var. Bunlardan biri de müşteri odaklılık. Müşteri derken belki şunun altını çizmem iyi olur. Bunu söylerken yalnızca Amazon pazar yerinden siparişlerini oluşturan müşterilerden bahsetmiyorum. Aynı zamanda küçük orta boy işletmelerin satışlarını gerçekleştirdiği platformu sağlamak da bizim için aslında önemli bir nokta ve biz onları da kendi müşterimiz olarak görüyoruz. Bu noktada KOBİ'lerin Türkiye için ne kadar önemli olduğunun farkındayız. İstihdam oluşturmaları, inovasyonu desteklemeleri, bu noktada Türkiye'de olan kilit rolü olarak Amazon aslında Türkiye'de faaliyete girdiği ilk andan itibaren KOBİ'leri desteklemek üzerine çalışıyor.
Açıkçası onların da yatırımlarını arttırmaları ve yurt dışına açılma noktasında Amazon'u tercih ediyor olmalarından gurur duyuyoruz. Diğer bir liderlik prensibimiz de dünyanın en iyi işvereni olma yolunda ilerlemek. Bunu yaparken de genel olarak çeşitlikçi, eşitlikçi ve kapsayıcı bir ekip kurmaktan geçtiğine inanıyoruz bu noktanın. Bu sebeple de aslında ekiplerimizi çeşitlendirmek üzerine devam ediyoruz. Aynı ilkeyi biz Amazon pazar yerinde satıcılarımız için de kullanıyoruz. Bir örnek vermem gerekirse herhangi bir işletme sahibi satıcı hesabı açtığında onlara cinsiyete yönelik bir soru sormuyoruz. O sebeple hani size bunun rakamsal karşılığını veremeyeceğim ama onların başarı hikayelerini çok yakından takip ediyoruz.
Evet. Aslında bu belki de yani cinsiyet sormamak bence kadına yarayan bir şey. Çünkü yani kadın erkek eşitliğinde işte ne bileyim o kadını mı o adamı mı işe alalım dendiğinde hani erkekler öne çıkıyor ya. Belki de sormamak kadınları öne bile geçiriyor olabilir yani. Cesaretlendiriyor bile olabilir, bilmiyorum.
Tabii yani kendilerine dayatılan konumları, rolleri kabul eden kadınlar için belki dediğiniz gibi bu avantaj.
Ama bunu tabii.
Ama ben aslında meydan okumasını istiyorum.
Ki okuyorlar da değil mi?
Açıkçası evet.
Yani çevremizde çok meydan okuyan kadın var artık.
Evet, çok başarılı ve hırslı kadınlar görüyorum.
Değil mi?
Çok var.
Çok başarılı, hırslı kadınlar görüyorum. Onların yaptıklarını izledikçe, Amazon olarak onların başarılarına ortak oldukça açıkçası gurur duyuyorum.
Buraya daha çok mavi yakalı kadın da gelsin diye neler yapıyorsunuz? Yani bazı şartlar kadınlara uymayabilir. Uysun diye bir şeyler de yapıyor musunuz?
Şimdi Amazon operasyonu olarak aslında biz mavi yaka, beyaz yaka gibi bir ayrım yapmıyoruz. Yani gerek içerideki işleyiş, gerekse rutin düzenimizde biz böyle bir tanım kullanmıyoruz. Amazon bünyesinde çalışmaya başladıklarından anlardan itibaren kadın çalışanlarımıza 6 aya yakın ek bir ebeveynlik izni veriyoruz. Bunun yanında özel kapsamlı sağlık sigortasına ilk günden itibaren ulaşmaya hak kazanıyorlar. Bu sağlık sigortası kapsamında doğum paketi, ek tarama yöntemleri özellikle 40 yaş ve üstü için check-up hizmeti gibi ekstra avantajlar da bu paketin içinde. Bunun yanı sıra çocuklarını bu sağlık sigortası kapsamına dahil etme noktasında eğer tercihleri varsa Amazon aylık primin %70'ini kendi üstleniyor. Dediğim gibi bu bahsettiğim hakların dışında bir de bizim için kadın çalışanların kariyerleri, kariyer yolculukları bizim için çok önemli. Onların performanslarını ve terfi süreçlerini çok yakından gözlemleyip yurt dışındaki ekiplerimize de periyodik olarak raporluyoruz. Gururla söylemeliyim ki şu anda bulunduğunuz lojistik merkezinde açıldığı günden bu yana terfi alan kadın çalışan yüzdemiz %50.
Duymaktan mutluluk duyduğum en güzel oran. Terfilerin %50'si kadın çalışanların. Süper bir şey.
Evet, doğrudur.
Sizi kutluyorum gerçekten. Çok çok önemli bir şey.
Teşekkür ederiz.
Şimdi siz tabii ki yaş falan da sormuyorsunuz ama ben Ayşegül'e kaç yaşında olduğunu soracağım. <laughs> Kaç yaşındasın Ayşegül?
23 yaşındayım ben.
23 yaşında. Üniversiteden mezun olduktan sonra hemen burada mı çalışmaya?
Evet, direkt Amazon'a girdim burada. Amazon bana bu fırsatı sağladı. Çünkü genç yöneticilerle birebir çalışıyorlar. Bana sorumluluk verdiler. Bu benim için çok büyük bir gurur. O yüzden evet 23 yaşındayım.
Peki ne okumuştun ve yani gerçekten olmak istediğin yerde misin?
<laughs>
Çünkü Türkiye'de hani biliyorsun hayat beni buraya da getirdi oluyor ya.
Kesinlikle olmak istediğim yerdeyim. Yine olsa yine buraya gelirim.
Ay ne güzel.
Kesinlikle. Endüstri mühendisiyim. Dediğim gibi mezun olur olmaz buraya geldim. Zaten şu an yaptığım iş de benim mezun olduğum bölümle uyumlu. O yüzden şu an çok mutluyum.
Amazon sizin gibi genç yöneticilere ve de kadınlara iyi bir iş ortamı sunmak için neler yapıyor? Yani buraya geldiğinde vay, hani daha önce bir iş deneyimin yok ama yine de.
Hı hı. Şöyle Amazon cinsiyet çeşitliliğine, fırsat eşitliğine çok önem veriyor ve bu kapsamda içeride ayrımcılığa kesinlikle tolerans yok. Bu anlamda ben bir kadın olarak burada çalışırken kendimi çok güvende hissediyorum. Çünkü biliyorum ki Amazon benim haklarımı korur, Amazon bana eşit fırsatlar sunar. Dolayısıyla bu da tabii ki çalışırken kendimi güvende hissetmeme neden oluyor. Dediğiniz gibi yeni mezun oldum, daha önce bir tecrübem yok. Yani her şeyle karşılaşabilirim ama şu an ben kendimi çok güvende hissediyorum ve çok mutluyum.
Sen endüstri mühendisisin.
Evet, endüstri mühendisiyim.
Mühendislik alanında da çok kadın yok ama artıyor sanıyorum.
Evet.
Ne güzel. Şu anda da iki tane mühendis var aramızda. Ne hoş, kadın mühendis. Ve sahadasın, değil mi?
Sahadayım.
Birebir sahadasın.
Aha.
Biraz önce seni alanda da gördük.
Birebir sahadayım. Evet.
Ne yapıyorsun? Senin görevin ne burada?
Sahada rolüm alan yöneticisi olarak geçiyor. Ben paket alanından sorumluyum. Önce ürünleri envanterden alıyoruz. Daha sonra bunları paketliyoruz ve daha sonra kamyonlara koyup bunları yolluyoruz. Envanterden alıp kamyona koyduğumuz sürece kadar tüm süreçler benim sorumluluğum altında. Çalışanlarla birebir iletişimdeyim. Çalışanların performans ve kalite metriklerini takip ediyorum. Sürecin kusursuz işlediğinden emin olmak zorundayım. Bu anlamda da sürekli geliştirme projeleri yapıyoruz aşağıda yine aynı şekilde. Bu tarz çalışmalarımız oluyor.
Bu bana çok ilginç geliyor. Ayşegül 23 yaşında ve mezun olur olmaz aslında onu yönetici olarak almışsınız.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Bu bir risk mi? Riskse bu riski alıyorsunuz anladığım kadarıyla. Nasıl bir politika izliyorsunuz burada?
Bunu bir risk olarak görmüyoruz biz. Çünkü dünyanın dört bir yanında 400'ü aşkın lojistik merkeziyle şu anda bulunduğumuz lojistik merkezi aynı kural ve standartlarla çalışıyor. Birbirine entegre biçimde çalışıyor. Yani aslında standartlarımıza, proseslerimize güveniyoruz. Bu noktada da aslında bu size biraz önce bahsettiğim küresel 16 tane liderlik prensibine uygun olarak işe alımlar yapıyoruz. Yani gerçekten bu liderlik prensiplerine Gösteren, bunu gösterebilme potansiyeli olan adaylarla yolumuza devam ediyoruz.
Peki yani Türkiye'nin nüfusu genç ve bu Türkiye'de daha çok gençlerin mi bu pozisyonlara geliyor olduğunu gösteriyor, yoksa dünyanın herhangi bir yerinde yine bir genç arayışında mı oluyorlar? Yani üniversiteden çıkar çıkmaz yönetici yapıyorlar. Aslında bu Z kuşağının da en çok hoşuna gidecek şey bu arada. <laughs> Çünkü hemen yönetici olmak istemiyorlar mı? Demek Amazon'da böyle bir şey var.
Yani aslında şöyle, biraz önce de konuştuğumuz çeşitlilik, eşitlik, kapsayıcılık noktasında başvurular sırasında da cinsiyet sorulmuyor. Herhangi bir geçmiş tecrübe, yıllar zaten işin içeriği itibariyle belli oluyor.
Evet.
O yüzden sadece bütün mülakatlar sırasında bu 16 tane liderlik prensibi üzerinde dönen sorulardan geçiyor arkadaşlarımız. Ve gerçekten bu adayın potansiyeli olduğuna inanıyorsak yolumuza bu adayla devam ediyoruz.
Yani kriterlere uyuyor.
Aynen.
Kriterleri takip ediyorsunuz.
Aslında tamamen bizim bahsettiğimiz bu liderlik üzerinde müşteri odaklılık olsun, sorumluluk almadaki istek olsun.
Evet. Peki Z kuşağının potansiyeline inanılmaz inanıyoruz gerçekten. Zaten çok az kaldı. Bütün yönetici pozisyonlarına Z gelecek. Ama hemen de böyle bir yönetici olmak, hiçbir zorluktan da geçmemek gibi bir senin kuşağının böyle bir şeyi de var yani. Hani hemen olmak istiyor, iyi para almak, iyi pozisyonla başlamak. Amazon'da da böyle bir durum da olmuş. Ne diyorsun?
Yani aslında şöyle, bana sorarsanız biz şu an içeride pişiyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla evet dedikleriniz çok doğru ama burada olmak çok keyifli. İçeride zorluklar çok fazla. Hemen yöneticilik pozisyonuna evet baktığınız zaman öyle. Aslında içeride çok fazla pişiyoruz biz. Onu söyleyebilirim.
Yani o zaman şöyle bir şey oluyor. İçeride iş kolay değil.
Evet, içeride iş kolay.
Tak diye de yönetici pozisyonundan başlıyorsun. Ama sürekli senin iyi olman, o işi bırakmaman için de sürekli bir eğitim mi var?
Evet. Evet, sürekli yöneticilerimiz çok destekliyor bizi ve sürekli evet iyi olmak zorundayım. Sürekli üretmek zorundayım.
Herkesin bir mentoru var mı?
Yöneticilerimiz var. Bize her anlamda destek oluyorlar.
Şimdi üçüncü konuğumuz da tabii ki genç kadın bir girişimci Tuğba Hanım. <laughs> Sermin Hanım niye burada? Bir önce sizden onu öğreneyim.
Daha önce de KOBİ'lerle ilgili onlara nasıl destek olduğumuz, nasıl fırsatlar yaratmaya çalıştığımızla ilgili konuşmuştuk.
Evet.
Aslında bunun bir nedeni de bu. Şu an bulunduğumuz lojistik merkezinde onlara sunduğumuz hizmetlerden birinden bahsetmem gerekirse Fulfill by Amazon, FBA, yani aslında Türkçe olarak Amazon Lojistik Programı, aslında Sermin Hanım'ı nasıl desteklediğimizi gösteren bir nokta. Amazon Lojistik hizmetimizle girişimcilerimizin ürünlerini bu lojistik merkezinde depoluyoruz. Onlar için müşteri siparişlerini hazırlıyoruz. Hızlı teslimat seçenekleriyle onların müşteri ulaşmasını sağlıyoruz. Bunu yaparken iade süreçlerini 7/24 müşteri hizmetleri noktasında da kendilerine destek veriyoruz.
Yani aslında tek bir girişimci olabilir. Kocaman arkasında bir şirket olmayabilir ama şirket var arkasında. Bütün bu Oluşabilecek sorunlar ya da gelecek işte siparişlerle ilgilenecek dev bir hizmeti aslında satın almış oluyor sanki, değil mi? Onun işini büyütmesine de herhalde yardımcı, çok büyük yardım.
Evet. Evet, aslında KOBİ'lerimizin kısıtlı zamanlarında müşteriye onları daha hızlı ulaştırmak, onların da işini büyütmeleri için destek olmak adına oluşturulmuş bir program Amazon Lojistik.
Evet. Peki, gelelim o zaman Sermin Hanım. <laughs> İlyas Natural Produce, sizin kurduğunuz marka, ne zaman kurdunuz?
İlyas Natural Produce. 2020 yılıydı. Ben böyle pandemi şirketlerinden, markalarından biri oldu İlyas Natural. Böyle Amazon'da ne varsa, FBA'ymiş, müşteri hizmetleriymiş, işte ne varsa <laughs> kullanılacak bütün sistemler, ben hepsini sonuna kadar kullanan bir girişimciyim.
Ne güzel. Hı hı.
Sizin az önce dediğiniz doğru, benim arkamda kimse olmayabilir ama sanki ben işte kocaman bir şirketim var, işte İK, müşteri hizmetleri, işte depocu hepsi bana çalışıyormuş gibi bir özgüvenle çalışmama çok destek oldu Amazon.
Ki ne kadar önemli bir şey değil mi? Tabii.
Ki ben bütün bunları bilmeyerek girdim ve başladım bu işe. Ama yolda öğrendikçe dedim ki bunu da kullanayım, bunu da kullanayım. <laughs> Ürünleri buraya göndereyim.
Ne yapıyorsunuz? Önce onu bir anlatın.
Biz aslında tek en önde gözüken ben ama arkamda onlarca kadın. Biz İlyas Natural Produce markası altında sizin anneannenizin, annenizin, komşu teyzenizin ürettiği şekilde organik, tertemiz ürünleri topluyoruz, paketliyoruz ve buradaki depolar aracılığıyla müşterilere ulaştırıyoruz.
Ne güzel. Kadın emeğini aslında kadın emeğini çok güzel kullanıyorsunuz.
%100. <laughs> %100. Şoförümüz de kadın, paketleme de kadın.
Harika. Harika.
İşte markayı kurarken ilk ben vardım. Köydeki tüm üreticiler kadın. Zeytin de kadın da, her şey.
Neredeki köy bu?
İlyaslar'da. Zaten markamızın İlya olma sebebi, İlyas Natural olma sebebi de köyün isminin İlyaslar olması.
Hı hı.
Manisa Kırkağaç'taydı. İşte köyden bir gece gelen bir telefon aracılığıyla dediler ki bizde ürünler var, pandemi zamanı.
Tabii.
Benim de artık çok yapacak işim yok <laughs> pandemiden dolayı. Dedim ki biz o zaman bir güç birliği yapalım. O günden bugüne 4 yıl olacak artık. Ve Amazon da sağ olsun bu depolarla işimizi kolaylaştırıp buralara geldik.
Yani şimdi tabii bu köydeki üretim yapmış, çok güzel, onu belki pazar yerine götürüp satıyordu. O işte eve kapandığımız dönemde o da bitti.
Tabii.
Şimdi onların, yani düşünün İlyaslar köyündeki kadınların o emekleri, el emekleri değil mi, kavanozlanıyor.
İnanılmaz bir yerde.
İşte neler var mesela?
Ya ana ürünümüz zeytinyağı ve zeytin. Ama onun dışında erişte, tarhana, salça, turşu.
Zeytinyağı ve zeytin. Çok güzel.
Yani neyin mevsimiyse aslında.
Ya bir anda Amazon'un içine girince son tüketiciye çok hızlı bir şekilde.
Aynen.
Tabii asla.
Belki yapamayacaklar yani kendi başına. Tabii.
Bir de şöyle bir şey oluyor değil mi Tuğba Hanım? Ben mesela işte Amazon'dan Bir sipariş verirken biliyorum ki bu şirket bu ürünün arkasında duruyor sonuna kadar. Bunun kalitesinden de sorumlu. Bir sorun varsa zaten bunun satışına izin vermez. Bilmiyorum tam böyle gidiyor mu işler? Bu güveni sarsacak bir durum olmuyordur diye düşünüyorum ama bu da çok önemli. Normalde kendisi satmaya çalışsa belki önce ya kim ki bu? Acaba alsak mı? Güvenilir mi? Birisi daha önce aldı mı diye düşünürsün. Ama Amazon üzerinden olunca güven hemen sağlanmış oluyor.
Amazon üzerinden olunca bir de sıfırdan başlamıyorsunuz, birden başlıyorsunuz.
Değil mi? Artı bir oluyorsunuz.
Ben öyle hissediyorum, yani hala da öyle hissediyorum.
Bu noktada aslında saha turumuzu yaparken de gördünüz, kalite kontrol noktasında ne kadar hassas olduğumuzu, altı taraflı ürün kontrollerini. Aslında hem bu prosesin iyi akışı, bizim hızımızdan hiçbir şey kaybetmememiz, hem de aslında müşteriyi ve aynı zamanda satıcılarımızı da korumamız anlamına geliyor.
Evet.
Yani evet, belki Amazon'a girmek artı bir önde ama biz de bunun için çok çalışıyoruz.
Hı hı.
Nereye geldiniz 4 yılda?
Hiç hayal etmediğimiz, ağzımızdan öylesine çıkan gerçekleşeceğini düşünmediğimiz bir yere geldik. Türkiye için söyleyebilirim. Şu an mesela Türkiye'deki en büyük yemek sipariş uygulamasının zeytinyağı tedarikçisiyiz. Bunu hayal etsek herhalde olmazdı. Şu an yurt dışına Amazon üzerinden ihracata da başladık. Avrupa'nın her yerinde vergi kayıtlarımızı oluşturduk, mağazalarımızı açtık.
Ya şey.
Bunları bir gün diyorduk, yani markayı ilk kurduğumuzda demiştik ki bir gün bakalım yurt dışında da görürüz dedik ama bunu birkaç yılda yapacağımız tabii ki aklımızın ucundan geçmezdi. Biz de çok çalıştık Amazon gibi, <laughs> beraber onların haberi yok sırt sırta. Çok zor süreçlerde atlattık.
Bir anda ihracatçı yaptı yani sizi, değil mi?
Ya, hem çok büyüdük ve hem de ihracatçı olduk dediğiniz doğru. Yurt içinde de öyle.
Kendi markanızla yurt dışına gitmenizi.
Tabii bunu hep anlatıyorum. İlk markayı kurduğumuzda İlya logolarını yazıcıdan çıktı alır, makasla keser, uhuyla şişe yapıştırırdık.
Ya.
Ona işte Amazon'la artık profesyonel bir şey, bir duruma gelince artık markalarımız, işte ambalajlarımız, her şeyimiz, kendi lojistik ağımız var. Bunları görmek, yani buralara gelmek gerçekten mucize gibi.
Ya çok harika.
Kadınlar sağ olsun.
Gerçekten bu hafta bu güzel hikayeleri duymak insana iyi geliyor. Yani siz işini işte onlarca kadına da iş vererek, bir köyü ihya ederek, girişimci kadınların önünü açıp siz en önde liderliği götürerek çok güzel bir hikaye yazmışsınız.
Tabii.
Bir tarafta genç bir kadın görüyorum.
Hı hı.
Ne güzel yani hem mühendis, ay, inanılmaz bir şey. Daha çok kadın mühendis olsun. Türkiye'de sayıları artsın, kadınların detaycılığı, işte bütün rakamlar gösteriyor yani bütün veriler onu gösteriyor. Kadınlar iş hayatına girdiği zaman o ülkenin milli geliri zıplıyor.
Yani bu işte bizim söylediğimiz bir şey değil yani. Bunlar <laughs> matematiksel veriler. Böylesine dev bir merkez. Amazon Türkiye'ye 100 milyon dolarlık yatırım yaptı ve büyük bir lojistik merkezi kurdu. Buranın başına da bir kadın geldi. Ben şimdi 3 tane çok kıymetli böyle kadınla beraberim.
Ne kadar güzel.
Gerçekten çok önemli bir şey. Amazon'un Türkiye yatırımlarına birazcık gelelim istiyorum. Nedir hedeflerde, ne var? Bu şu anda kaç lojistik merkezi var?
Şu an biraz önce de bahsettiğim gibi bulunduğumuz lojistik merkezi A'dan Z'ye Amazon tarafından opera edilen Türkiye'nin ilk şimdilik tek lojistik merkezi. Buna ek olarak da Ankara ve İstanbul'da yine lokal ortaklarımızla onlar tarafından opera edilen farklı depolarımız da bulunuyor.
Ama biz öyle bir merkezdeyiz ki burada milyonlarca üründen mi bahsediyoruz?
Evet, milyonlarca üründen bahsediyoruz.
Milyonlarca.
Yüz binlerden fazla farklı çeşitte üründen bahsediyoruz.
Amazon Türkiye'de kaç kişi çalışıyor?
Toplam 1000'den fazla kişi çalışıyor. Aslında bu çok mükemmel bir ivmeye işaret ediyor. Dediğim gibi 2018 yılında Amazon Türkiye'de faaliyetlerine başladı. Şu an bulunduğumuz merkez 2022'nin sonunda aslında hayata geçti. Yani 5 yıl gibi kısa bir sürede Amazon Türkiye'nin istihdam ettiği kişi sayısı 1000'i aştı.
Çok teşekkür ederim beni burada ağırladığınız için, sizlerle de tanıştığım için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Sadece Kadınlar Günü haftasında değil, bütün bir yıl boyunca aslında işte kadın erkek eşitliğine, toplumsal cinsiyet eşitliğine ait güzel örnekleri konuşmaya devam edelim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü haftasına özel Amazon Türkiye'de Amazon kadınları ile yaptığım yayının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.